Arkadaşlar merhaba. Sizlerden ekranda gördüğünüz gibi bir atık toplama oyunu yazmanızı istiyoruz. Bu oyunda bizim belirli atıklarımız olacak. Mesela cam şişe, bardak, gazete, dergi, domates vesaire gibi çeşit çeşit farklı atıklarımız olacak. Bu oyunu başlattığımız zaman şuradaki boşluğa bir rastgele atık seçilerek gelecek. Ve ben o gelen atığın cinsine göre organik atık kutusuna, kağıt atık kutusuna, cam ya da metal kutusuna bunu atacağım. Ve buradaki atığın hacmi kadar da bana puan eklenecek. Ve aynı zamanda da tabii buradaki kutunun dolu kısmı, dolu hacmi artmış olacak. Kutularımın da belirli bir kapasitesi var. Kutularım %75 doluluğa ulaştıktan sonra boşaltılabilecek. %75'in altındaysa boşalt düğmesi bir işlem yapmayacak. Atığı da yanlış kutuya atarsam yine buradaki kutu bunu kabul etmeyecek ve herhangi bir işlem yapılmayacak. Şimdi oyunumuzun süresi de 60 saniye. 60'tan başlayarak ben yeni oyun dedikten sonra yavaş yavaş aşağı doğru saymaya başlayacak. Sıfıra ulaşınca da süre sona erecek. Şimdi bakın şu anda sağ taraftaki düğmelerin hiçbirine tıklayamıyorum. Bu atık kutuları tamamen disabled durumda, kullanılamıyor. Yeni oyuna tıkladığım zaman rastgele bir atık geldi gördüğünüz gibi. Süre 60'tan aşağı saymaya başladı ve buradaki düğmelerim kullanılabilir hale geldi. Bunun belirli bir hacminin olduğunu söylemiştik. Mesela bu bir metal atıktır. Buraya tıkladım. Hangi atık olduğunu ve hacmini buraya yazdı. Gördüğünüz gibi burada kutunun bir miktarı 550'lik kısmı doldu. Metal kutusunun toplam belirli bir kapasitesi var. O kapasitenin %75'ine gelince boşaltabiliyorum ya da %75'ini geçince boşaltabiliyorum. Mesela şu anda tıkladığımda boşaltma işlemi yapmıyor. Ben bu arada 550 birim hacimli bir atığı eklediğim için doğru kutuya 550 puan kazandım. Şimdi domates ekleyeceğim. Bu organik atıktır. Buraya ekledim. 150'lik bir hacmi varmış. 150 puan daha ekledim. Gördüğünüz gibi sürem de gittikçe azalıyor. Birazdan bitecek. Süre bitince gördüğünüz gibi bunlar tekrar kullanılamaz hale geldi ve oyunum tamamlandı. Şimdi yeniden yeni bir oyun başlattığım zaman her şey yine başa dönülecek. Benim buradaki list box'larım temizlenecek. Yeni bir resim gelecek. Süre tekrar 60'tan aşağı saymaya başlayacak. Puanım da sıfırdan başlayacak. Yeni oyun diyorum. Bu sefer kağıt atık geldi bana. Organik atık geldi. Cam, organik atık. Gördüğünüz gibi ben ekledikçe puanlarım artıyor. Kağıt, Cam. Yanlış bir şey eklemeye çalışayım. Bunu da cama eklemeye çalışayım, olmuyor. Organik atığa eklemeye çalışayım, olmuyor. İlla ki metale eklemem gerekiyor. Tekrar metal, cam, cam. Bakın şimdi %75'i geçmiştir. Boşalt diyeceğim. Boşalt deyince süre 31'den 34'e çıktı. Tekrar 33'e düştü sonra. Devam etti. 3 saniye eklendi. Ben herhangi bir kutuyu boşaltırsam süreye 3 saniye eklenecek ve her kutunun da belirli bir puanı var. Organik atık kutusunu boşalttığım zaman puan gelmiyor ama kağıt, metal ve cam kutularını boşalttığım zaman da belirli bir puan eklenecek puanıma. Bunları videonun açıklamasında yazacağım. Mesela organik atık kutusu boşaltıldığı zaman 0 puan eklenecek ama kağıt atık kutusu boşaltıldığı zaman 1000 puan eklenecek. Böylelikle ben devamlı puan kazanacağım. Dediğim gibi videonun açıklamasında hem benim atıklarımın hangileri olduğu, hem atıkların hangisinin ne kadar hacminin olduğu, hem de atık kutularımın kapasitelerinin ne kadar olduğunu size yazacağım. Çıkış düğmesine basınca da oyundan çıkabileceğim. Baştan aşağı hızlıca elimden geldiğince hızlı bir oyun oynamaya çalışacağım. Yeni oyuna bastım. Bu bir camdır. Tekrar cam geldi. Tekrar cam geldi. Metal, organik atık, metal, organik atık, kağıt, organik, tekrar organik. Boşaltıyorum puan kazanabilmek için, hem de süreyi uzattım. Kağıt, organik atık, tekrar kağıt, tekrar kağıt, organik. Bu %75'i geçmiş mi? Geçmemiş. Metale bastım. Organik atık, tekrar organik, cam atık. Artık şunu boşaltabilirim diye tahmin ediyorum. Boşalttım. Puan vermedi gördüğünüz gibi. Kağıt artık boşaltabilirim. Boşaltınca 1000 puan verdi bana ve süre ekledi. Organik atığı boşaltınca süre yine ekliyor. Ama puan vermiyor. Metal, artık bunu da boşaltayım. Olmadı, yetmedi. Boşalt dedim. Ha bu arada kutu diyelim ki doldu. Bunu söylemeyi unuttum. Kutu doldu ama ben yine de eklemeye çalışıyorum. Elbette ki eklemeyecek. Bakın şu an kutu camı buradaki şişeyi de alamayacak kadar dolu. Kapasite çünkü kalan kapasiteden daha büyük bir hacme sahip. O zaman tıkladığım zaman bunu kabul etmiyor. Bu da önemli bir bilgi. Evet, 8080 puan yaptım. Maksimum bu kadar sürede maksimum puanı almaya çalışacağız. Oyunumuz bu şekilde. İsimlendirme kuralları sizinle paylaştığımız dokümanda var. Bu isimlendirme kurallarına mutlaka uymak zorundasınız. Projeleri kontrol ederken karşılaşabileceğimiz en büyük problem resimlerin görüntülenmemesi olabilir. Bunun için size bir ipucu vereceğim. Resim dosyalarını Exe dosyasıyla aynı klasöre koyun. Exe dosyalarımız bizim nerede duruyor? Bakın not defterinde size yazayım. Proje klasörüm var benim. Proje klasörünün içerisinde Bin diye bir klasör vardır. Onun içerisinde de debug diye bir klasör vardır. Exe dosyaları bunun içerisindedir. Eğer resimlerinizi de aynı exe dosyasının içerisinde bulunduğu klasöre atarsanız herhangi bir resmi yükletmek istediğiniz zaman mesela domates diye bir nesnemiz var. Domates nokta image eşittir dersiniz. Image nokta from file dersiniz ve dosya adını yazarsınız. İşte burada dosya adını yazarken C'nin içerisindeki bilmem neredeki domates nokta png derseniz benim bilgisayarımda çalışırken de benim bilgisayarımın C'sinde arar. Halbuki proje klasörünün içerisinde exe dosyasının yanına koyarsanız dosyanın yolunu yazmanıza gerek kalmaz. Sadece dosya adını yazmanız yeterli olur. Böylelikle proje klasörünü nereye taşırsanız taşıyın exe dosyasıyla aynı klasörde olacağı için hiç problem olmadan resimler görüntülenebilir. Resimlerin görüntülenmemesi puan kırmamıza sebep olur arkadaşlar. Son olarak size kullanmanız gereken bazı interface'ler, bazı arayüzler verildi. Projenizde mutlaka bu arayüzleri kullanmanız gerekiyor. Onlar da sizinle paylaştığımız dokümanda var arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.